Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir matematik oyunu oynayacağız. Malzemelerimizi söylüyorum. Renkli mandallarımız, birden ona kadar yazılmış kartlarımız. İsterseniz zarınız varsa zar atıp gelen rakama göre mandalları takabilirsiniz. İsterseniz birden ona kadar rakamları sırayla tek tek mandal yapıp yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi istediğiniz rakamdan başlayarak da mandalları takıp oyuna başlayabilirsiniz. Ben beş rakamıyla başlamak istiyorum. beş tane mandal takıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Devam ediyorum. altı rakamını alıyorum. altı rakamına altı tane mandal takıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç rakamını alıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi iki rakamını alıyorum. bir ve iki. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Rakamla, rakamlara bakarak, karttaki rakama bakarak rakama göre mandalları takıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.